Merhabalar, Derya ile Astroloji programına hoş geldiniz. Bu programda on on altı Ocak haftası genel gökyüzü hareketlerini ve burçlara etkilerini konuşacağız. Haftanın ilk gününe ay boşlukta başlıyoruz. Yani herhangi bir gezegenle etkileşim dahilinde değil. O yüzden pazartesi akşamüstüne kadar yeni iş ve durumlara başlangıçlar yapmak, atılımlarda bulunmak için pek destekleyici değil. Başlanan işlerin havada kalması, ilerleme kat edilmemesi mümkündür. Salı günü Güneş ve Neptün arasında altmışlık açı kesinleşiyor. Benliğimizi, kişiliğimizi ifade eden Güneş'in hayallerin gezegeni Neptün'e olan bu açısı, içsel yaratıcılığımızın artacağı, hedeflerimiz doğrultusunda ilahi akışla birlikte hareket edeceğimiz zaman dilimlerini gösterir. Yaratıcılık ve hayal gücü gerektiren işlerde oldukça başarılı olabiliriz. Duyarlı olacağımız ve merhamet gerektiren işlere yönelebiliriz. Olumsuz tezahüründe ise kişi hiç çabalamadan sadece inancım tam diyerek bekleyebilir. Aynı zamanda bağımlılıklara kaçma riskini de arttırır. Dikkat etmekte fayda var diyelim. Aynı gün Kova burcundaki Merkür durağan harekete geçiyor. Durağan hareket gezegenin retro hareketine başlamadan önceki son hareketidir. Salı gününden hafta sonuna kadar olan zaman diliminde alınan kararlarda, başlanan işlerde, söylenen sözlerde pişman olma, yanlış anlaşılma, istenilmeyen sonuçların çıkarılması gibi etkiler hakim. Astrolojide Merkür, iletişimi, muhakeme becerisini, konuşmayı, yazmayı ifade eder. Mantığın gezegenidir. Algılama biçimimizi, nasıl düşündüğümüzü, bilgiyi nasıl algıladığımızı ve kavradığımızı anlatır. Merkür Kova burcunda bulunduğunda sıradanlıktan ve genel geçer ifadelerden nefret eder. Özgünlük, farklılık, yeni bakış açısı temalarından motivasyonunu alır. Kişiye hızlı düşünme, kavrama, aynı zamanda bu kavramdan alışagelmedik sonuç çıkarma eğilimi katabilir. Yeni buluşlar ve bazı tıkanan konularda çözüm bulmak için oldukça destekleyicidir. Olumsuz tezahüründe kişi sadece kendisinin farklı ve bilgili olduğunu düşünebilir ve ukalalığa gidebilir. on dört Ocak'ta Merkür Retro hareketine başlıyor. Merkür retrolarında iletişimde, bilgi yedekleme, belge koruma gibi durumlarda teknolojik aletlerde sıkıntılar yaşanabilir. Biraz daha içe döndüğümüz, aktif iletişim kuramadığımız, o yüzden de yanlış anlaşılmaya açık olduğumuz zamanlardır. İş kurmak için, imza atmak için, alım satım işleri için pek desteklenmez. Yine bu dönemde eski arkadaşların ve ilişkilerin tekrar gün yüzüne çıkma potansiyeli yüksektir.
Bu retro hareketi Oğlak Burcu'nda da ilerleyeceğinden konulara sorumluluk bilinci, para yönetimi, disiplin de ekleniyor. Cumartesi günü Ay-Mars karşıtlığı kesinleşiyor. Duygular gezegeni Ay, mücadele gezegeni Mars'la karşıtlık yapmasıyla güdüsel parlamaya yatkın olabiliriz. Ani, beklenmedik tepkiler verebilir, içimizde kalmış öfkenin dışa yansımasını yaşayabiliriz. Ani, beklenmedik tepkiler verebilir, içimizde kalmış öfkenin dışa yansımasını yaşayabiliriz. Duygular daha yoğun yaşanacağından küçük olayları büyütme, içselleştirme, alınma gibi de çalışabilir. Kısaca hafta sonuna doğru duyguları ifade etmeye ve ani tepkiler vermemeye dikkat edelim. Pazar günü ise Güneş-Plüton kavuşumu gerçekleşiyor. Enerji ve motivasyonun biraz daha düşük olduğu, baskılı olduğu zaman dilimlerini ifade eder. Plüton'un olduğu yerde ego devreye girer. O yüzden bu etkiyle büyüklük taslamaya, her şeyin en iyisini ben bilirim demeye daha yatkın olunabilir. Güç savaşları yaşanabilir. Olumlu tezahüründe dönüşümü ve farkındalığı anlatır. Fakat bu dönüşüm daha çok kişinin inkar ettiklerinde, kabullenmediklerinde gerçekleşeceğinden zorlayıcı olabilir. Aynı zamanda hedefler peşinden bitmek bilmeyen bir mücadeleyle ilerlemeyi gösterir. Geçelim haftalık burç yorumlarımıza. Koç ve yükselen koçlar. Hafta başlarında sosyal çevrenize dikkat etmenizde fayda var. Aldanmalara açık olduğunuz bir enerjidesiniz. Motivasyon olarak biraz daha düşük hissedebilirsiniz. Merkür Retrosu'nun etkilerini kariyer ilişkilerinizde daha yoğun hissedebilirsiniz. Üstlerinizle beraber çalıştığınız insanlarla iletişim kopuklukları, yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. İş değiştirmek için, yeni projelere imza atmak için doğru zamanlar değil. Şartlar ve koşullar size vaat edilenle uyuşmayabilir. Eski arkadaşlarınızla tekrar iletişime geçebilirsiniz. Konuşmadığınız, görüşmediğiniz, içinizde hala duygu barındıran insanlara karşı konuşup rahatlarım ya ne olacak diye bir tutum sergileyebilirsiniz. Hafta sonuna doğru yakınlarınıza karşı beklenmedik tepkiler, ani çıkışlar yaşayabilirsiniz. İletişiminizde biraz daha sert bir tutuma sahip olabilirsiniz. Beraber çalıştığınız insanlarla, yöneticinizle güç savaşına girmemeye, meydan okumamaya dikkat etmekte fayda var. Keyifli bir hafta diliyorum. Boğa ve yükselen boğalar. Hafta başlarında işinizle ve sosyal statünüzle ilgili konularda belirsizlik yaşayabileceğiniz durumlarda bulunabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak güzel gelişmeler yaşayacağınız fırsatlar karşınıza çıkabilir. Merkür Retrosu'nun etkilerini kariyer, ev, aile alanlarından hissedebilirsiniz. İşinizde değişiklik yapmak, yeni kararlar almak için çok uygun değil.
Yazışmalarınızda, iletişiminizde problemler çıkabilir. Karşılıklı olarak yanlış anlaşılmalara açık bir süreçtesiniz. Yurt dışı bağlantılı konularda, mahkemelerde gecikmeler yaşayabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak için çok destekleyici bir zaman dilimi değil. Uzun süredir konuşmadığınız, görüşmediğiniz insanlarla tekrar iletişime geçebilirsiniz. Hafta sonuna doğru maddi kaynaklarınız ve harcamalarınız konusunda ani kararlar alabilir, harcamalar yapabilirsiniz. Düşüncelerinizde daha tutkulu, ben bilirim demeye açıksınız. O yüzden karşı tarafı dinlemeye ve anlamaya çalışmak fayda sağlayacaktır. Keyifli bir hafta diliyorum. İkizler ve yükselen ikizler. Hafta başlarında ödemelerinizle ilgili kesinleşmemiş, daha bulanık kalmış durumlar ortaya çıkabilir. Beklemediğiniz bir yerden gelen destekle çözüme kavuşabilirsiniz. Yöneticiniz Merkür'ün retro hareketinden en çok etkilenenlerden birisiniz. Bu etkileri daha çok ticaret, eğitim, adalet konularında hissedebilirsiniz. Bu alanda yapacağınız işlerde gecikmeler ve aksamalar yaşanabilir. Seyahat planlarınız varsa bazı detayları tekrar tekrar kontrol etmeniz gerekebilir. Bu retro size aynı zamanda bir süredir ödemelere ve gelir gider dengenizde nasıl bir tutum sergilediğinizi de test edecektir. Vergiler, borçlar, krediler daha çok gündeminizde olabilir. Hafta sonuna doğru partnerinizle ya da ortağınızla gerginlikler yaşanabilir. Çok alttan alma tarafında olmayabilirsiniz. Daha düşünerek hareket etmekte ve objektif bakmakta fayda var. Keyifli bir hafta diliyorum. Yengeç ve yükselen yengeçler. Hafta başlarında çözüme kavuşturamadığınız bir konu için partnerinizden ya da ortağınızdan destek görebilirsiniz. Ya da bir de senin yolunu deneyelim diyerek karşı tarafın düşüncesiyle hareket edebilirsiniz. Merkür Retrosu'nun etkilerini ödemeleriniz, ortak kaynaklarınız, miras gibi konularda hissedeceksiniz. Miras ve kredi gibi konularda gecikmeler yaşanabilir. Hesapta olmayan bir ödeme gündeme gelebilir. Daha takıntılı ve endişeli bir tavır sergileyebilirsiniz. Kendinizi rahatlatacak aktivitelerde bulunmanızda fayda var. İkili ilişkilerde alınganlık ve ortak paydada buluşmak zor olabilir. Tekrar eden bir sağlık probleminiz varsa bu dönemde kontrollerinizi aksatmamakta fayda var. Hafta sonuna doğru beraber çalıştığınız insanlara karşı daha sert bir tutum sergileyebilirsiniz. Vereceğiniz tepki daha güdüsel olduğundan pişman olma ihtimaliniz yüksek. Dikkat etmekte fayda var diyelim.
İkili ilişkilerde sınandığınız bir süreçtesiniz. Ego ne kadar törpülenmiş, ne kadar devrede sorusunu cevaplayabileceğiniz gündemler meydana gelebilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Aslan ve yükselen aslanlar. Hafta başlarında işinizde ilhamınızı kullanarak daha başarılı olabilirsiniz. Hayal gücünüzün aktif olduğu bir zaman dilimi. İleriye dönük yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Merkür Retrosu'nun etkilerini ilişkiniz, ortaklığınız, çalışma koşullarınız alanlarında hissedebilirsiniz. Her türlü ikili ilişki bu süreçte gündemde olacaktır. İçinize attığınız, dışa vurmadığınız bir gündem mevcutsa bu dönemde içinizde tutmak çok mümkün olmayabilir. İletişimde düşüncelerinizi tam aktaramadığınızdan yanlış anlaşılmalar ve kırgınlıklar yaşanabilir. Yine bu dönemde geçmiş ilişkilerin tekrar irtibat kurmaya çalışabileceğini de söyleyebiliriz. İş koşullarınıza gelirsek biraz daha angarya işler yapmanız gerekebilir. Beraber çalıştığınız insanlarla anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Bu dönemde yapılan planlara uymak zor olduğundan biraz daha akışta kalarak ilerleyebilirsiniz. Hafta sonuna doğru sosyal hayatınızda arkadaşlarınıza karşı duygu patlaması yaşayabilirsiniz. Özellikle gündelik yaşantınızda ya da iş ortamınızda ani karar almaya ya da yüksekten bakmaya yatkınsınız. O yüzden karar almadan önce bir adım geri atmak faydanıza olabilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Başak ve yükselen Başaklar. Hafta başlarında partnerinizle daha keyifli zaman geçirmek isteyebilir, birbirinize daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Romantik bir zaman dilimi sizler için. Merkür Retrosu'nun etkilerini günlük yaşantınız, işiniz, sağlığınız alanlarında hissedebilirsiniz. Etkilerini gösteren bir sağlık probleminiz mevcutsa retroyu beklemeden önlem almakta fayda var diyebiliriz. Günlük yaşantınızda iletişim problemleri yaşayabilir, teknolojik aletlerinizde, yedeklemelerinizde problemler yaşanabilir. Planlamalar ve işler biraz daha gecikerek gerçekleşebilir. Çok tahammül edemediğiniz bir konu fakat kontrol etmeye çalışmaktansa böyle olması daha hayırlı diye düşünebilirsiniz. Spekülatif yatırımlar bu süreçte beklediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Aynı zamanda ebeveynseniz çocuklarla iletişime de dikkat etmekte fayda var. Hafta sonuna doğru aile içerisinde gerginlikler yaşanabilir. Hobinizle ilgili bir meslekte uğraşıyorsanız emin adımlarla ilerleyeceğiniz bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Terazi ve yükselen teraziler. Hafta başlarında kurallar ve istekler konusunda daha esnek davranabilirsiniz. Motivasyon olarak biraz daha düşük olduğunuzdan işlerinizi erteleyebilirsiniz. Merkür Retrosu'nu ilişkileriniz, hobileriniz, aile yaşantınız gibi alanlarda yaşayacaksınız. Geçmiş ilişkiler tekrardan gün yüzüne çıkabilir.
İletişime geçmek isteyebilirler ya da haberlerini duyabilirsiniz. Kabul etmek için çok desteklenmese de yarım kalmış durumlar varsa çözüme kavuşturabilirsiniz. İçinizde kalmış konuları dışa vurabilirsiniz. Hobiler, yetenekler konusunda destekleyicidir. Yaratıcılığınız ön planda olabilir. Ailevi konularda üstü tam kapanmamış konular tekrarlayabilir. Biraz gergin bir hava sizleri bekliyor. Yine bu dönemde küçük ev aletlerine, elektronik eşyalara ekstra dikkat etmelisiniz. Hafta sonuna doğru ticari konularda ya da yakınlarla anlaşmazlıklar yaşanabilir. Ortak paydada bulunmak biraz zor olabilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Akrep ve yükselen akrepler. Hafta başlarında duygusal olarak biraz daha hassas hissedebilirsiniz. Biraz kafa dinlemeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Merkür Retrosu'nun etkilerini ev, aile, yuva alanlarında hissedeceksiniz. İçinizde birikmiş öfke ya da söylenmemiş sözleri bir bir dışa vurabileceğiniz bir etki. O yüzden biraz etrafınızı yakıp geçirebilirsiniz. Yaşadığınız anda ifade etmediğinizden karşı taraf hislerinizi ve düşüncelerinizi anlamakta zorlanabilir. Aile içerisinde yüzleşmeler yaşanabilir. Zihninizin biraz daha bulanık olduğu ve karar almakta zorlanacağınız bir süreç sizler için. O yüzden hiçbir şeyi aceleye getirmeyin. Yakınlarla, kardeşlerle gerginlikler de yaşanabilir. İletişim aletlerinize, telefonunuza, teknolojik aletlerinize bu dönemde dikkat etmekte fayda var. Hafta sonuna doğru maddi konularda biraz gerginlikler yaşanabilir. Bulunduğunuz ortamda değer görmediğinizi düşünebilirsiniz. Bu iletişiminize de yansıyacağından sert bir tutum sergileyebilirsiniz. Dikkat etmekte fayda var. Keyifli bir hafta diliyorum. Yay ve yükselen yaylar. Hafta başlarında ailenizden maddi manevi destek görebilirsiniz. Daha akışa bırakmanızı ve rahatlamanızı sağlayabilir. Merkür Retrosu'nun etkilerini iletişiminizde, anlaşmalarda, sözleşmelerde yoğun hissedebilirsiniz. Bekledikleriniz zamanında gerçekleşmeyebilir ve bazı pürüzler yaşanabilir. Seyahat planlamalarınızda değişiklikler yaşanabilir. Özellikle zihniniz karışık olacağından atılan adımlar size çok fayda getirmeyebilir. O yüzden yeni gündemlerle uğraşmaktansa elinizdekileri halletmek sizin için daha faydalı olacaktır. Araç alım satımı gibi konular için de çok doğru zaman değil. Fark edemediğiniz teknik problemlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Hafta sonuna doğru partnerinizle, ortağınızla fikir ayrılıkları yaşayabilir, yersiz çıkışabilirsiniz. Anlık bir öfkeyle tepki vereceğinizden pişman olabilirsiniz. Özellikle cumartesi pazar günlerinde özgüveniniz yüksek olabilir. Harcamalar konusunda ise fuzuli davranabilirsiniz. Dikkat etmekte fayda var. Keyifli bir hafta diliyorum.
Oğlak ve yükselen oğlaklar. Hafta başlarında yakınlarınızdan destek görebilirsiniz. Daha hayalci ve umutlu bir bakış açısına sahip olabilirsiniz. Merkür Retrosu'nun etkilerini maddi kaynaklarınız, değer yargılarınız konusunda hissedersiniz. Zaten aktif olarak Venüs Retrosu da devam ettiğinden harcamaları ne kadar düzenleyebildiğiniz, gereksiz harcamalar yapıyor musunuz gibi konular gündeminizde olacaktır. İlişkilerde karşılıklı verilen değer ve eğer bir süredir baş gösteren bir problem varsa artık karşılıklı konuşulur hale gelebilir. Kendinizi doğru ifade etmeniz biraz zor olacaktır. O yüzden kelimeleri dikkatli seçmekte ve özen göstermekte fayda var. Hafta sonuna doğru iş yerinizde gerginlikler, anlaşmazlıklar yaşanabilir. Hakkınızın yendiğini ya da başkasının sorumluluğunu yüklendiğinizi düşünebilirsiniz. Fakat bu düşüncelerle karar almak size fayda getirmez. Ben daha iyiyim ya da böyle yapayım görsünler gibi düşüncelerden çıkan sonuçlar beklediğiniz gibi gerçekleşmeyebilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Kova ve yükselen kovalar. Hafta başlarında biraz içinize kapanık ve uyuşuk olabilirsiniz. Size kendinizi değerli hissettiren ortamlarda bulunmak iyi gelecektir. Merkür Retrosu direkt burcunuzda gerçekleşiyor. O yüzden etkisini yoğun hissedecek burçlardan birisiniz. Hayatınız, aldığınız kararlar, ikili ilişkiler tarafından teste tabi tutulacaksınız. Kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Yaptığınız seçimlere ne kadar güvenip güvenmediğinizi sorgulayabilirsiniz. Kendinizi ifade etmenin zor olduğu bir dönem. O yüzden yanlış anlaşılmalara ve iletişim kazalarına da oldukça açıksınız. Zihin karışıklığı yaşayabilirsiniz. Biraz daha bilinçaltınızın ve endişelerinizin ortaya çıkacağı bir süreç. İyi değerlendirmekte, endişelerin temeline inmekte fayda var. Hafta sonuna doğru arkadaşlarınızla gerginlikler yaşanabilir. Anlaşılmadığınızı düşünebilirsiniz. Biraz daha içsel dönüşüm zamanı diyebiliriz. Keyifli bir hafta diliyorum. Balık ve yükselen balıklar. Haftaya pozitif, umut dolu başlayabilirsiniz. Bunun içerisinde gerçeklikten uzaklaşmaya da yatkınsınız. Sizin için zor ama ayağınızın yere basmasına da dikkat edin. Merkür Retrosu'nun etkilerini ruhsal ve sosyal hayatta dönüşüm olarak yaşayabilirsiniz. Zihin karışıklığı, ne yapacağını bilememe, arada kalma durumları olabilir. Zamanınızı daha evde geçirmek, kafa dinlemek isteyebilirsiniz. Motivasyonunuz ve enerjiniz biraz daha düşük olacaktır. Aynı zamanda bu dönemde haberiniz dahilinde olmayan olaylara, konuşmalara şahit olabilirsiniz. Kulak asmanıza hiç gerek yok. Kendinize odaklanın ve önünüze bakın.
Uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla tekrar bir araya gelebilirsiniz. Hafta sonuna doğru iş yerinizde ya da aile içerisinde gerginlikler yaşanabilir. İşinizle ilgili hedeflediğiniz bir konu üzerine emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Bu programda on on altı Ocak haftası genel gökyüzü hareketlerini ve burçlara etkilerini değerlendirdik. Gelecek programda görüşmek üzere.